Sıfır iki yüz yirmi dört altmış iki sıfır bir. Gecelikler, pijamalar, iç çamaşırları, son moda tişörtler, eşofmanlar, giysiler. İmalattan halka, satış güvencesiyle Saray Alışveriş Merkezi'nde. Değişik renk ve desen seçeneği Saray Shopping Center'da. Saray Shopping Center, Ankara yolu on üçüncü kilometrede. Her türlü giysi ihtiyaçlarınız avantajlı fiyatlarıyla Saray Alışveriş Merkezi'nde. Simtel, üreticisi Avrupa'nın en büyüğü, beyaz eşya lideri İtalyan Antonio Merloni. seksen ülkede kırk altı ayrı marka adı altında son sistem bilgisayar tasarım ve teknolojiyle üretiliyor. Şimdi de Türkiye'de Simtel Antonio Merloni olarak Türk tüketicisinin beğenisine sunuluyor. Simtel bir kere alınır, yıllarca kullanılır. Simtel yaparsa mükemmelini yapar.
Muradiye sırtlarında yeşille mavinin birleştiği yerde modern bir site kuruluyor.
Olakent İnçer Sitesi.
Tarihi dokuyu Osmanlı mimarisiyle birleştiren, modern ve sosyal donatımlarla bütünleştiren Ovakent İnter sitesi Bilal Coşkun imzasıyla hayata geçiriliyor.
Coşkun İnşaat sizlere her türlü sosyal yaşam olanaklarını sunuyor.
Açık ve kapalı otoparkları,
Her türlü alışveriş imkanı olan süpermarketi,
yaya yürüyüş, koşu yolu, bisiklet gezinti alanları,
televizyon, uydu anten yayını,
özel alarm tertibatı ve güvenlik önlemleri.
kombi ısıtma sistemleri.
Arayın, vizyonunu gizleyen süper lüks konutlara sizler de sahip olun.
Telefonlarımız iki yüz yirmi kırk yedi altmış yedi, üç yüz yirmi yedi yirmi dört yirmi yedi, sıfır beş yüz kırk iki iki yüz on altı altmış dokuz yetmiş yedi.
Adres Yeşil Caddesi, Baturay Apartmanı, No kırk altı Bursa.
Modern yaşam sizin de hakkınız.
Ovakent.
Dört aya kadar size en uygun banka kredisini kullanarak düşlediğiniz Kia'ya çok cazip fiyatlarla sahip olun. Kia sahibi olabilmek için fırsat bu fırsat. Kia.
Huzur Otomotiv. Telefonlar iki yüz elli yirmi bir on, iki yüz elli yirmi bir on bir.
Türkiye'nin beyaz cenneti, Bursa'nın kayak merkezi, Uludağ. Kayak yapmak isteyenler, kayağa yeni başlayacaklar. Bembeyaz karlar üzerinde kayak yapmak sizlerin de hakkı. Bu mutluluğu yılların tecrübeli kayak eğitimcisi Fahrettin Hoca ile birlikte yaşayın. Uludağ'daki kayak merkezimiz Karlıtepe Ski House. Her yaş için özel eğitim kursları ve özel kayak giysileri kiralama merkezi. Karlıtepe Ski House, Uludağ Oteller Bölgesi Yazıcı Kafe'de. Telefonlarımız sıfır beş yüz otuz iki iki yüz otuz iki kırk beş yetmiş iki, sıfır iki yüz yirmi dört iki yüz seksen beş yirmi iki otuz dokuz iki yüz seksen beş yirmi bir yetmiş beş Uludağ.
Uygun ödeme koşullarıyla birbirinden güzel ve kaliteli ürünler Yataş Party Center Pomara Bayisi Sons'ta. Sons Şehreküstü Meydanı'nda. Telefon iki yüz yirmi dört yetmiş iki yirmi, fax iki yüz yirmi dört yetmiş iki yirmi bir.
Avrupalıların tercih ettiği bu güzel giysi modelleri sizlerin de hakkı. Çetinkaya Holding bünyesinde üretimi gerçekleştirilen ihraç mallarının iç piyasada satışları için bayilikler verilecek. İlgilenenlerin Ankara yolu on üçüncü kilometredeki Saray Alışveriş Merkezi Mağaza Müdürlüğü'ne başvurmaları beklenmektedir. Saray Alışveriş Merkezi sizlere avantajlar dünyasını sunuyor. Ev tekstil ürünlerinde yeni bir çizgi, Duygu Home Collection. Kaliteli, piyasadaki mevcut ev tekstil ürünlerinden apayrı özellikler taşıyan, fiyatları ekonomik, özel desenleri ve çarpıcı ambalajlarıyla albeniye sahip Duygu ev tekstil ürünlerini görmeden karar vermeyin. Zengin ürün çeşitleriyle ev yaşantınıza çağdaşlık katacak Duygu Home Collection, Saray Alışveriş Merkezi'nde. Saray Alışveriş Merkezi, Ankara yolu on üçüncü kilometrede.